Doğru yerdeyiz.
O zaman yeniden Osmaniye'ye hoş geldik.
Hoş geldik Osmaniye'ye. Açalım bakalım oğluşumuzu.
Kimsecikler yok.
Hafta içi diyedir belki ya da Ramazan diye. Justin! Osmaniye'ye hoş geldin. <laughs> Nerelere geldik? Önce bir Justin'i gezdirelim.
Okey.
Sonra şelaleye bakarız. Güzel yaşa. Çantamı aldım, ceketimi aldım. Şimdi şelaleye doğru gidiyoruz. Şelale yolcusu kalmasın. <laughs> Kapılarımızı kilitledik. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Burası Sabun Çayı Mesire Alanı olarak geçiyor. Düziçi'nde. Tuvaletler var, su var.
Evet.
Onun dışında e, masalar falan var işte. Piknik yapmak için de güzel bir yer. Yaz döneminde muhtemelen ücretli. Çünkü kapı girişinde bir ücret yazıyordu ama e, şu mevsimde ücret isteyen olmadı. Şimdi şelaleye doğru gidiyoruz. Tunç da amcanın bir tanesi de diyor ki şelaleye nasıl giderim diyor. Bu yolu diyor dümdüz diyor on beş dakika diyor yürüyeceksin. Bu yolu kaç dakika yürüyeceksin?
on beş dakika.
Hadi bakalım. <laughs> Bize az. Baksana yemyeşil çok güzel ama ya.
Bence de çok güzel.
Yalnız seni kaplıcalara götüremeyeceğim.
Neden?
Kapalıymış.
<laughs> Kapalı mıymış?
Vallahi Haruniye kaplıcaları kapalıymış. O da inşallah başka sefere. Hangi yoldan gideceğiz? Suyun berraklığına bak ne kadar güzel değil mi?
Ya aşağıdan girersen iyi bir dört çarpı dördün varsa onda da gidilir. Su çünkü çok yüksek değil.
Baksana çünkü suyun üzerinde araba izleri falan var. Teker izleri. Aa, balıklar var Tunç suda.
Normal değil mi yarın balık olması? <laughs> Normal değil mi?
<laughs> Şimdi şöyle bir yer gördük. Tunç diyor ki tam karavanlık. Ben biraz meyilli olduğunu söyledim. Hemen çözüm üretti. Ne yapacakmışız? Takoz koyacakmışız. Yani şu an durduğumuz yerde de su akıntısı var ama çok böyle güldür güldür rahatsız edecek bir su sesi değil. Şimdi suyu takip ederek şelaleye ulaşmanın peşindeyiz. Sezonda gelsek zipline yapardık seninle.
Çok güzel olmuş.
Aynen. Ben çok severim zipline. Çanakkale'de yapmıştık.
Gökçetepe'de miydik?
Gökçetepe'deydik, evet. Gökçetepe'de zipline yapmıştık.
Çok güzel kekik kokuyor.
Aa evet. Kekik mi? Rezene mi kekik mi?
Kekik.
Kekik. Dağ kekiği. Şelaleye giden yola böyle bir platform yapmışlar. Yani yürüyüş rotanız gayet belirgin. Biz Osmaniye'de bir şelale daha vardı. Karaçay Şelalesi'ydi galiba. Yürü, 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 yürü. Saatlerce ormanın içerisinde yürüyüp şelaleyi bulamamıştık. Sadece bir su birikintisi bulabilmiştik. Buradaki şelaleyi bulmakta zorlanmazsınız.
Fakat manzara çok güzel. Evet, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Şimdi geldik, gezdik, gördük. Şelaleyi beğendin mi?
Yani yüksek.
Yani yüksek.
Daha coşkun bir halde olabilirmiş.
Evet, belki yaz başı falan biraz daha coşmuş olabilir karlar eriyince.
Sence? Yani.
Şimdi burada iki tane şelale var dediler. Diğer şelaleyi bulmayı hedefliyorum.
<laughs> Ama öyle bir yol yok.
Bulacağız. Neden hemen ümidimizi kaybettik?
Bence bulamayız. Ben kaybettim.
Bir tane daha şelale varmış. Onu bulmayı hedefliyorum şu anda ve bulacağız gibi hissediyorum.
Bence bulamayız.
Deme öyle, deme.
Çünkü gelirken ekstradan bir fazladan yol yoktu.
Hı hı.
Yani tek yol var. Bu tek yolda bu şelaleye getiriyor.
Evet, hatta bak yerlerde de oklar var.
Evet, başka yol yok yani.
Al hayatım, kahvelerimiz hazır.
Ellerine sağlık.
Çıkartmışsın notlarımızı.
Evet, geçen seneki <coughs> notlarımız eksik kalanlar.
Osmaniye.
Yani baktığında zaten çoğuna gittik. Hani Zorkun Yaylası dahil buna yani. Hani Kırmıtlı Kuş Cenneti, ıvır zıvır hepsine gittik.
Evet. Neresi kaldı?
Harun Reşit Kalesi, Sabun Çayı Şelalesi de şimdi tamam.
Tamam. Onu bugün gittik.
Yani bir tek Zorkun'u boyamamışız ama oraya da gittik.
Zorkun Yaylası'na çıktık.
Yani oraya da gittik. Onun haricinde şimdi bir asıl ilk listemizde çıkan Harun Reşit Kalesi.
O da çok güzeldi ya Osmaniye gezimiz. Yarın gidiyoruz sabahtan.
Oraya gidiyoruz. Orası gün batımı çok güzel diyorlar orada. Aa bak kedi girmiş içeri.
<laughs> Kedi geziyor ya. Justin uyusun.
Harun Reşit Kalesi'nde göreceğiz. Bir iki yer daha ekleyebilirsek ekleriz.
Osmaniye'yi bitirmiş oluyoruz değil mi?
Osmaniye'yi bitirmiş oluyoruz.
Hadi bakalım.
Bu arada biz geçen sene Osmaniye'yi detaylıca gezip işte yöresel yemekleri, işte gezdiğimiz yerlerin hikayelerini anlatmaya çalıştık. O videoyu da şuraya bir yere burada bırakalım.
Evet. Şöyle. Öyle mi? Tamam.
Burada olması lazım.
Ha, çok güzeldi o gezimiz ya.
Ha, izlemenizi isterim çünkü biz yola çıkmadan mesela e, Osmaniye'de gezilecek bir şey yok dedi diğer karavancılar. Hem de bir kişi de değil, birkaç kişi birden söyledi Osmaniye'de bir şey yok diye.
Hakikaten. Gel.
Ama e, bizim Osmaniye gezimizi izlemenizi isterim. O videoyu bıraktık buraya. Güzel bir yer Osmaniye. O ne ya? <laughs> Justin kim gelmiş?
Yemek almaya gelmiş. Ama sizin güzelliğinize bak. Yerim sizi. Gitme gitme gel. Aferin size. Şimdi köpekleri görünce hemen geldim. Onlara köpek maması getirdim. Şunlar da tabii dilenciler. Bunlar da nasiplendiler. <laughs> Sizi gidiler sizi. Ya tatlış mısınız ya siz? Bunlar da yavrular ama. Pis pis pis. Pis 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 pis.
<laughs> Justin kuşum. Trip mi atıyorsun sen bana? Çok azıcık verdim mamandan. Küstün mü? Küs müyüz şimdi biz? Hii, küsmüşüz. Ama hadi gel, karavan çok sıcak, dışarıda oturalım. Bakalım Tunç ne yapıyor? Neler yapıyorduk? Dronsal hareketler.
Drone'la balıkları çekiyorum.
Balık mı? <laughs> Ben şuradaki palmiyelerin altından bir tanesine gideceğim oturmaya.
Tamam.
Çok sıcak karavan. Şimdi dedim ki şu kamelyalardan birinin altına geçeyim. İnanılmaz sıcak bir hava var. Gerçi şurada kırmızı bir de salıncağımız var. Bakın çok tatlı bir salıncağımız var. Hemen karavanın yanında. Kamelyalardan vazgeçtim, salıncaktayım. Evet. Kitap keyfisi. Bakayım. Heh, yüz on beş. Oh. Hazır mısın?
Zürü.
Ne alsın babam bize? Bu çocuğa salam, sucuk, sosis. <laughs> Sipariş oymuş.
Kesin ne alalım sana? Ne istiyorsun?
Sosis.
Sen bir şey istiyor musun akşam için?
Ee, şuradaki su içilebilir dediler. O yüzden su sıkıntımız yok.
Evet.
Ekmeğimiz var. Ekmek de üç liraya aldık ya. Şaka gibi.
Evet ama Ramazan diye öyledir yani, o kadar güzel ekmek ve üç lira olması çok ilginç geldi bana.
Evet. Bildiğin fırından aldık ya üç liraya fırın ekmeği.
Evet.
Bir tek yoğurt al o zaman akşam yemeğinin yanına.
Tamam.
Yoğurt. İçecek bir şey.
Yoğurt, içecek bir şey, bir de Justin'e sağlıksız bir şey.
Evet. <laughs> Sağlıksız bir şey.
Tamam.
Hadi bakalım, iyi yolculuklar.
Teşekkürler.
Sosis geliyor, sosis geliyor. Sosise sosis geliyor. Canım. <laughs> Cüzdanını aldın mı?
Hayır.
O zaman bekle, vereceğim.
Onun için durdum.
<laughs> Al bakalım. Önden bozuklukları da al istersen. Çok fazla bozukluk var.
Onları bir yerde yıkamada kullanırız diye düşünüyorum da yıkamaya denk gelmedik.
Evet.
Hoşça kal.
Unutmazsın değil mi? Mesaj atayım mı?
Köpek saldırmazsa falan geldi.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bakalım.
Fırtına, rüzgar, hortum.
Oh.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok rüzgar var.
Nereye gidiyoruz? Çok fena.
Şimdi yoğurtlu kömbe bulmaya gidiyoruz.
Evet.
Bulabilir miyiz? Bulabilirsek.
Buranın meşhur bir e, yemeğiymiş. O yüzden buradan sola döneceğiz çıkınca bu arada.
Harun Reşit Kalesi'ne gidecektik. Kapalıymış.
Aa, evet, tadilatta olduğu için gidemeyeceğiz. Olsun.
Kaleler şehri Osmaniye. yirmi altı kalesiyle.
Soldan.
Soldan mı?
Evet. <laughs> Ay, suyum düştü.
Biz buradan geldik.
Ama soldan gösteriyor.
Güzeldi ama kaldığımız yer değil mi? Ben beğendim. Güzeldi evet. Buradan sağ. Bulduk kömbeyi.
<laughs> Kömbeciyi bulduk.
Tunç.
Kömbeyi bulamadık.
Kömbeciyi bulduk. Yan Hatay kömbesi de satılıyormuş. Ondan da alalım mı?
Alalım tabii.
Hadi bakalım. Ne diyor? Hatay kömbe, Osmaniye kömbesi, sarı burma, yoğurtlu kömbe. Hadi inşallah. Daradan dara. Ay ne güzel kokuyor. Şimdi şu güzellik yoğurtlu kömbe. İçinde dört tane dilim varmış.
Pizza dilimi gibi.
Pizza dilimi gibi evet. Tatlı bir şeymiş ama Tunç.
Evet ve altmış lira.
altmış lira. Bir de bir de neler aldık?
Yani bir dilimi on beş liraya geliyor. Bir de Yeşim kendinden geçtiğine Hatay.
<laughs> Şu sade Hatay kömbesi.
Bu da cevizli olan.
Bu da cevizli olan. Bir de kömbe aldık.
Bu da elli lira mesela.
Evet ya bisküviden daha sağlıklı dediğin gibi. Çayın yanına tatlış tatlış.
Alayım mı almayayım mı diye düşünüyordu. Ben dedim bisküvi vereceğim parayla bundan alırım.
Evet iyi yaptık iyi yaptık güzel oldu. O zaman
En azından el emeği. Yöresel.
<laughs> yöresi ama doğru.
Evet.
Osmaniye kömbesi, Hatay kömbesi.
Nasıl gömmüşler beni, biz seni gurme bilirdik. Menemen'de Çakallı'da patladın diye. Gördün mü sen?
Ya işte ama senin neden?
Ben demek ki kaşar sevmiyorum.
<laughs> Olabilir.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi bakalım. İstikamet bahçe. Bahçeye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bakalım. Pek haritalarda ya da internette gördüğümüz gibi bir yer değil. <laughs> Böyle çay bahçesi gibi bir yere geldik. Neyse şifalı su varmış, bakalım hadi.
Evet.
Şimdi burası Şifa Pınarı diyor.
Evet, Şifa Pınarı Şelalesi.
Şifa Pınarı Şelalesi'ne geldik.
Bir de şunu söyleyeceğim. Osmaniye'de hem kaplıcalar var, bir de ılıcalar var.
Ilıcalar mı?
Evet. Arasındaki fark şuymuş. Kaplıca'da hani giriyorsun, yıkanıyorsun falan, hani suyun içinde bekliyorsun.
Evet.
Vücudun derin veya işte şey şifa buluyorsun. Ilıcayı hem yıkanabiliyorsun, cildine derine iyi geliyor, hem de içebiliyormuşsun.
Aa, içilebilir yani.
Evet öyleymiş. Siz yine de bana güvenip doktorunuza sormadan içmeyin.
Evet. Tunç işte bak bu su şifalıymış. Hemen karavanımızı da şöyle park ettik. Şimdi internetten edindiğim bilgilere göre hemen size de edindiğim bilgileri aktarayım. Buradan akan su, yani şu dolaştığımız alanın içerisinde akan su şifalıymış. Neye iyi geliyormuş? Tüm deri hastalıklarına, kaşıntılara, egzama tarzı e, cilt hastalıklarına iyi geliyormuş. Biz de bir gelelim görelim dedik. Burayı çok güzel bir mesire alanına da çevirmişler. E, ismi de Uyuzluk Mesire Alanı olarak geçiyor. Justin'cim, uyuzluk yapmıyoruz tamam mı oğlum? <laughs> Nasıl espriydi? <laughs> Gül ya. <laughs>
Alan güzel. Her yerde masalar var, işte oturma bankları var, çeşmeler var. Bir de yukarıya kişiye özel barbekü alanı yapmışlar.
Oo. Aslında böyle e, mesire alanları ve tabiat parkları biz karavancılar için kurtuluş, yani kurtulma noktası gibi, kalacak yer olarak kurtulma noktası gibi oluyor.
Bak geliyorsun burada mangalını yapıyorsun.
Mangal yapıyorsun değil mi? Evet ama şu anda bizim karavanımız e, çok yol kenarında kaldı. Yani mesire alanının içerisine çekilmiyor.
Meyilli bir yer.
Yani oraya araçla giriş yok. Bir de meyilli bir noktadayız. Bugün burada kalmayacağız ama burayı da görmüş olduk. Şimdi bir şifalı suda elimizi yüzümüzü yıkayalım. Şifa bulalım. Heh, iç anneciğim o suyu. İç oğlum, şifalıymış. Patilerini de sür. Evet.
Biz senin için geldik zaten buraya. Gelsin şifalı su iç diye.
<laughs> Ya her şey işte internette gördüğümüz gibi olmayabiliyor Tunç.
Gelsin, içeceksin oğlum, ısırmayacaksın ha.
<laughs>
Akan suyu ısırmaya çalışıyor.
Bir bölüm finaline daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Efendim Osmaniye videomuz birazcık kısa oldu. Malum biz geçen sene video içinde de söylediğimiz gibi gelip Osmaniye'yi detaylıca gezmeye çalışmıştık. E, drone görüntülerimiz falan maalesef kayboldu. <laughs> Şelale, şelalede falan bir şeyler çekmiştik.
Silmişsin yanlışlıkla.
E, bir sonraki kahraman video Maraş videosunda bunu telafi edeceğiz.
Telafi edeceğiz diyorsun.
Ama bizi sizsiz, sizi bizsiz bırakmamak için bu hafta kısa da olsa videomuzu yükledik.
Evet. Osmaniye zaten bizim yol üstü duraklarımızdan bir tanesiydi. Direkt Maraş'a devam etmek istemediğimiz için Osmaniye'ye girmiştik. Hem de görmediğimiz yerleri görelim diye. Yine de güzel yerler gördüğümüzü düşünüyorum.
Evet.
Maraş'ta daha da güzel şeyler göreceğimize inanıyorum. O zaman haftaya Maraş'ta görüşmek üzere.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
üç altın kural: beğen, abone ol, yorum yap. Hoşçakalın.